Arkadaşlar yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu bölümde P U B G Mobile bölümüne bir giriş yapacağız. Yeni bir güncelleme geldi. Tabii bu güncelleme geleli tabii bayağı bir oldu. Ee, Livik haritasına bir bakış atacağız arkadaşlar. Tekrardan beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. İlk başta şunun bir bilgisini vermek isterim arkadaşlar. Ee, baştan e, şöyle bir şeyimiz var. E, neyimiz var? E, neden ben e, bölümleri iki günde bir ya da üç günde bir atmıyorum? Onun bir bilgisini vermek amaçlı sizlerin karşısına çıktım. Neden böyle bir şey yapmıyorum? Arkadaşlar e, başlarda e, iki günde üç günde bir e, attığım bölümler vardı. Hani başlarda iki üç günde bir atıyordum bölümleri ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. İşlerim bayağı bir yoğun olduğu için, bir de hani editleme olayları bayağı bir e, sık sık çıktığı için ben sürekli olarak zaten e, videoları, hani bölümleri yedekliyorum arkadaşlar ve e, sürekli olarak da e, onları, onların bazılarını yetiştirememe gibi bir durumum var. Sizlere yetiştirememe gibi bir durumum var. Yetiştiremiyorum. Onun için de hani olabildiğince, olabildiğince haftada bir ya da beş günde bir, haftada bir ya da beş günde bir e, takribi e, öyle olacak gibime geliyor. E, bölümler sizin e, sizin e, gözlerinizin önünde paylaşılacak. Bunu, bu lafı niye dediysem paylaşılacak, yani kanala yüklenecek. Onun bir bilgisini vereyim arkadaşlar. Tekrardan e, P U B G Mobile'e dönecek olursak Livik haritası adında bir gün, güncelleme geldi. Bu bayağı bir oldu zaten. E, yeni bir silah ve yeni bir araç gördüm ben. Ben ilk oynadım zaten. Birkaç tane de win aldım arkadaşlar. Ama tabii kayıt dışıydı bu. Ee, öyle işte onun bilgisini vermek amaçlı bu bölümde Livik haritasını edin, yani e, Livik haritasına bakış atacağız. Tekrardan beğen beğenme butonlarına tıklamayı unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Bir şeyi fark ettim arkadaşlar. üç dakika boyunca konuştuğumun ben bir farkındayım. Şu an kaç dakika oldu hiçbir bilgim yok tabii de. <laughs> Olsun. Ee, yani videoyu kapatıp gitmeyin. İzleyin arkadaşlar. Tekrardan başka ne vardı? Hani dediğim gibi arkadaşlar, hani koronavirüs varken hani işlerim fazla o zamanlar yoğun değildi. Hani onun için de arkadaşlar hani YouTube'a e, inşallah sizlere e, içerik üretmeye kaldığım yerden devam edeceğim. Aktif bir kanalım. Aktifim. Yani kanalda aktifim. Onun bir bilgisini vereyim. Tekrardan e, beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Bölüme şimdi bir başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de şöyle bir e, bilgi vermek istiyorum. Online bölümler niye daha çok gelemiyor? Hikaye modlu bölümler niye daha çok geliyor diyenler varsa ben hikayeciyim arkadaşlar. Ama online bölümleri de arada bir çekeceğim. Çekmeyeceğim de demiyorum. Gelecek. Ee, onun için ha, hikaye modlu bölümlerde The Walking Dead ya da Game of Thrones neden çok uzun sürdü Ee, diyen kardeşlerim varsa The Walking Dead ve Game of Thrones tek bir parttan oluşan bir oyun değil. Tek bir bölümden oluşan bir oyun değil. Hani The Walking Dead'in üç dört sezonu var arkadaşlar. Oyun olarak diyorum. üç dört sezonu var. Ee, Game of Thrones'un da bir sezonu var ve e, episode üç, üç yanılmıyorsam e, episode üçü bitirdim. Ben şu anda bitirdim. Şu anda bir şeye çekildim arkadaşlar. Dinleniyorum. E, episode dördü inşallah çekeceğim. Zaten episode e, üçü yayınladım. Yayınladım. Birinci bölümünü yayınladım yanılmıyorsam. Onu da izlemeyi unutmayın. Güzel yani. Öyle. Onun bir bilgisini vermek amaçlı arkadaşlar sizlerin karşısına çıktım. Ee, işte. <laughs> Aşağıdaki açıklamalardan bu arada takip etmeyi unutmayın. Ee, i bağlantısından da tüm P U B G Mobile bölümlerine ulaşabilirsiniz. Kanalda zaten tüm hikaye modlu bölümler mevcut arkadaşlar. Kanalda da bulabilirsiniz. Tekrardan iyi seyirler. Lafı fazla uzattım biliyorum ama yapılacak bir şey yok. Hani bilgi vermek amaçlı arkadaşlar. Olay bu. Tekrardan beğendiğiniz, beğenmediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hadi bakalım. Arkadaşlar Muhittin Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bir dakikanızı istiyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika, bir şey oldu. Fazla bekledim diye. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni bir bölüme daha başlıyoruz. Yeni bir bölüme daha başlıyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir dakika. Ben buraya bir girmeden önce size bir e, şeyi bir göstereyim. Şu an beta sürümü. Aa dur. Tamam. Ha, inik zaten, tamam. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi sezon on dört. on dördüncü sezon ve Livik haritası İnşallah beraber <laughs> yapacağımız bir bölüm. Ben yok. Bunları seçmeye gerek yok. Şunu seçtim. Tek kişilik dedim. Ee, birinci şahsı seçmiyorum fazla. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz bu arada. Ee, beğen ya da beğenme butonlarına tıklamayı unutmayın. İyi bağlantısından da tüm bölümlere ulaşabilirsiniz. Ee, aşağıdaki açıklamalardan da takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi Livik haritasına bir giriş bence yapalım. Yapalım mı? Bence yapalım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu oyunu oynamadan önce bu arada üç tane engel çıktı karşıma. İlk girdiğim zamanlarda arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Yanılmıyorsam nerede ineceğiz? Şurada bir inelim ya. Ee, sunucu bakımdaydı arkadaşlar. Game Loop şey, e, emülatör bakımdaydı. E, <laughs> ötekinde de e, bağlantı iyi değildi arkadaşlar. Hani güncellemeden dolayı sunucular falan. Hani şu anda da iyi midir bilmiyorum da. Onun için <laughs> sona da girerken <laughs> güncelleme çıktı. Onun için hemen geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir indim pir indim. Öyle böyle değil. Sunucu kendine gel, döveceğim ha.
Vallahi herkes birbirini alıyor. Adam var mı diye bakacağım ama. Bir dakika şimdi. Ee, oğlum. Hazırlıksız yakalamayın, yakarım ha. Şşt. Lan. Şşt. Arkadaşlar vallahi sunuculara nasıl hiçbir bilgim yok ama. Aç. Aç lan. Hiçbir şey de yok lan. Atladığım noktayı kes. Şuraya gideceğiz. Tamam. Bir dakika. Şu, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Hiçbir şey yok la burada. Arkadaşlar Livik haritasını ilk kez oynuyorum. Demeyeyim. Daha önceden de oynadım. Birkaç tane de hatta win aldık. Ee, dört kişilik yapmıştık yanılmıyorsam. Aynen. Oradan da onlara ya dediğim. Yani onların isimlerini söylemeyelim de. Bir dakika. Al abi. Al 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 al. Güzel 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 de çanta alamadım. Çanta yok mu ya? Aha. Dürbün var mı? Dürbün yok tabi. Her zamanki gibi. Abi dur. Zıpla. <clears throat> beş elli altı tamam. Hayır, bir şey diyeceğim. Şöyle bir biliyorum alan gelecek ama kaçalım biz buradan da, dur şu tarafa doğru gidelim bence. Vallahi arkadaşlar Livik haritası böyle bir yer. Weekend diye hani biraz ee, benziyor diyeceğim ama bakın arkadaşlar. Kar tarafları en e, yukarıda. Kar Allah. Oğlum vurmasın lan bizi. Tam karşımızda adam var ama. Lan. Dur oğlum, daha yeniyim ben. Yalnız e, haritada elli iki kişi mi ne başlıyoruz herhalde. <clears throat> Allah sunucular. Kaç abi, kaç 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 kaç. Allah seni ne yapmasın. Nereden aldın lan? <laughs> Geliyorum hemen, geliyorum. Yeni bir bölüme giriyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Öldük. Yapılacak bir şey yok. Pro değilim yani. Bu arada şurada bir şey yazıyor. Ee, beta sürümü oyunun nihai kalitesini diyor. Ee, temsil etmez. Loot bile yapamadım ya. <laughs> otuz birinci oldum. Ee, bu beta sürümü olduğu için muhtemelen arkadaşlar geliştiril, yani daha da geliştirilecek anlamına geliyor herhalde. Tekrardan bir yapalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi nerede atlayalım? Nerede? Abi ben bu haritaları hiç bilmiyorum ya. Nerede atlayacağımla ilgili bir bilgim yok. Vallahi nereyi seçsek? Şurayı seçeyim ya. Diyeceğim de dur dur. Ben burada bir şeyimi isteyeyim ha. Aynen. Burada bir atlayalım. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar bakın, ee, devam ediyoruz da bakın yeni güncellemeyle şu silah geldi, M K on iki. Güzel yani. Güzel de ben denediğimde o kadar kiralamamıştım ya. Aynen. Şu Allah. Adam geliyor. Pompalıyla mı alsam? Neredesin lan? Oh yeah. Sonunda bir kill aldım ha. <laughs> Gidelim abi. Bir dakika. Şöyle bir ilerleyelim. M K on iki ile ilk kill'imi aldım. Vallahi. Vallahi dur. Şunu da alalım. Ne ki o? Tamam dur. Hmm. Abi dur. Alan e, nerede oluşmuş? Oo tamam, rahat. Rahat rahat rahat. Hiç sorun yok. Şöyle bir loot yapacağız. Arkadaşlar ilk sefer öldük. Ölen ölür. Kalan sağlar bizimdir. elli iki kişi başlıyor, başlıyoruz bu arada. Beta e, sürümü olduğu için herhalde böyle ama hiçbir bilgim yok. Şöyle bir ilerliyorum da abi dur. Dürbün yok mu ya? Mermi dolduralım da. Bir şey diyeceğim. Aynen tamam burada. Aa dur. Şurada adam var. Dürbün yok. Bir de çantam mantam falan filan hiçbir şey yok. Hiç dalamam vallahi dur. Ee, nereden girek ya? Bir dakika. Kurbağalı dere. Atlayayım mı lan? Allahümme. Dur. Güzel. Tamam bir ilerleyeyim. Zaten haritada burayı işaretlemiştim ben, değil mi? Arkadaşlar bu arada kısa sürüyor. Onun bir bilgisini vereyim. Bayağı bir kısa sürüyor oyun. Batur'a girdikten sonra kısa sürüyor da dur. Ben ses duyuyorum ha. Bir dakika. Ha kit. Ulan şunları daha önceden vereydin ya. Ha çantam varmış be. Güzel. Ee, dur harita. Abi tam haritanın ortasındayız zaten. Şu tarafa doğru gidelim. Bence. Allah ne verdiyse. Yalnız benim dürbün bulmam lazım. O ayrı bir konu da. Değil mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Şunu bir bağlayabilir miyim? Evet. Polis yeleği. İlacımızı şeyimizi de aldık. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz da. Adam var mı lan? Yani korka korka ilerliyorum ha. Vallahi billahi ya. <laughs> Araba var da arabayla arabaya binmenin bir anlamı yok. <clears throat> İlerleyelim şöyle. Bir dakika. Gir böyle. Oğlum bir şey diyeceğim. Alan. Oğlum az önce ben buna gebermedim mi ya? Bir dakika. Lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum adam bu taraflarda bir yerlerde mi? İlk ona girsem de yeter ya. <laughs> Çok kastırıyorum. Vallahi. Kastırma fazla. Kastırma. Allah'ını seviyorsan. Sürünerek mi geliyorsun? Ayak izini de görmüyorum da. Abi dur buradan bir çıkalım da. Kardeş. Dostum ben. <laughs> Vallahi yakarım ha. Yürü abi yürü yürü yürü. Şöyle bir ilerleyelim. Abi sorun var mı? Ha? No problem o. Problem var mı? Yok. O zaman yardır baba. Allah! Anam! Ulan senden şüphelendim. Senden ne şüphelendim ben ya. Senden ne şüphelendim ben. <laughs> Evet. Öldürdü beni. Öldürdü beni. İyiydi. İyiydi. Bölümden bu kadar olsun. Beyler bayanlar. Doğru doğru ilk ona girmek de bir şeydir. Arkadaşlar normalde takım olduğu zaman efsaneyim ama. <clears throat> Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Ee, tekrardan beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olup bildirim zilini açmayı ve yukarıdaki karttan da e, tüm bölümleri izlemeyi unutmayın. E, aşağıdaki bağlantılardan da takip edebilirsiniz. Evet, Livik haritası güzeldi. E, takımla iyi olurdu ama kimse açık değildi. Hani baktım çünkü. Hiç kimse açık değildi, ondan oynayamadım. Yani ben de diyordum zaten takımlı yapmak istiyordum ama işte bu bölüm olsun. Bu bölümlük böyle olsun. Bir dahaki bölüm inşallah takımlı yapabilirim. İnşallah tanıdığımızda tabii.
Tekrardan e, yorum yapmayı da unutmayın. E, beta sürümü inşallah oyun iyidir. Hani bu oyun çok iyi bana göre. Ama e, biraz daha güncellemelerle bu oyunun e, yani bu bölümün, bu haritanın biraz daha güncellemeler gel-, gelmesiyle, yani güncellemelerin gelmesiyle daha iyi bir hale e, geleceğini umut ediyorum. Tekrardan beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.